İYİ Parti lideri Akşener de partisinin grup toplantısından verdi mesajlarını. Önce yüksek yargıdaki krize değindi. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin dün çok sert sözlerle eleştirdiği Anayasa Mahkemesi'ne desteğini sundu. Bilinsin ki Anayasa Mahkemesi üyeleri sahipsiz değildir ifadesini kullandı. Hatırlayacaksınız, M H P lideri dün terör destekçiliğine varan suçlamalar yapmıştı. Akşener konuşmasının devamındaysa yerel seçime kendi adaylarıyla gireceklerini tekrarladı. Zira C H P'den sürekli olarak ittifakı yoklayan, bu konuda Akşener'in ağzını arayan açıklamalar geliyor. Sonuncusunun altında da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun imzası var.
Biz de bu kararı eleştirdik. Ama çıkıp da Anayasa Mahkemesi kapatılır, kapatılmalıdır demedik demeyiz. Şunu da herkes bilsin ki Anayasa Mahkemesi üyelerimiz sahipsiz değildir.
İYİ Parti lideri Meral Akşener, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi gerekirse kapatılmalı sözlerini eleştirdi. Yüksek yargıdaki krizin ardından gündeme getirilen anayasa değişikliğine itiraz etti.
Yahu muhteremler, anayasa değişikliğini konuşmadan önce mevcut anayasaya uymanız gerekiyor.
C H P kongresinin ardından İYİ Parti ile C H P arasında ittifak olur mu sorusu akıllarda. Daha önce Akşener ittifaka kapıyı kapatmıştı. Bugün partisinin grup toplantısında bir kez daha kararlı olduğunu ifade etti.
Biz tek, siz hepiniz. Hadi bakalım, Halep oradaysa Arşın burada. Millet yolunda, Allah bizi utandırmasın. Gazamız mübarek olsun.
Akşener yerel seçime tek başına gireceklerini yineledi.
İYİ Parti'ye istikamet çizmeye kalkanlara linçle, mobbingle, namertlikle bizi yolumuzdan döndürmek isteyenlere geçit vermeyeceğimizi de çok iyi biliyorum. Hür ve müstakil olarak onun bunun ittirmesiyle değil, özü başımıza kuracağız.
Akşener, İstanbul'un ilçelerinden Arnavutköy, Maltepe ve Güngören'de belediye başkan adaylarını da açıkladı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise ittifak konusunda hala umudunu koruduğunu belirtti.
Son ana kadar hem siyasi olarak ama aynı zamanda toplumun tabanında e, ittifakı kurma konusunda çok iddialı birisiyim. Gönül ister ki başta tabanda büyük bir ittifak, sonra da siyasi olarak bir üst ittifak kurulsun. E, ama bir tarafı eksik kalırsa da ben en önemsediğim şey milletin gönlünde kuracağımız büyük ittifaktır. Ben ona talibim.
M H P lideri Bahçeli dün grup toplantısında İmamoğlu'nu kastederek evine göndereceğiz demişti.
Ben evimdeyim zaten. <laughs> Belki başkalarıyla karıştırıyordur. Evimde çok çalışıyorum. Bugün de evimin Esenler bölümündeyim. Bizi takip etsinler, izlemeye devam etsinler.